Ey maşallah, düşme. Düşme. Evet, boş yok. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Biraz da büyük olsaydı keşke ama. Evet, çaparda boş yer kalmadı. on tane yine var. on da dolu. Şöyle göstereyim. Evet, şunun ufaklığına bakın. Yavru, bildiğiniz yavru. Şunu zarar vermeden çıkarırsak. Hatta bunu biraz yakından atacağım. Zarar görmesin. Gerçekten çok ufak. Yazık günah. Şuraya bakın. Hadi git bakalım, büyü de gel. Deniz temiz olsaydı daha güzel olurdu tabii ki. Kıyı pislik içinde. Çaparıya da yapışıyor. Onu ayıklamakla uğraşıyoruz bir de. Evet, denizin kirliliğine bakın. Maalesef her sene oluyor ama bu kadar değil. Bu sene daha beter ki bu temizlenmiş hali, bu azalmış hali diyebiliriz. Zaten haberlerde de izliyorsunuz, televizyonlarda izliyorsunuz. Aa, bu nedir ya? Şuraya bak. Herkese merhabalar. on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir. Şu an Yenikapı sahilindeyim. İnanılmaz bir kalabalık var. Tabiri caizse ana baba günü burası. Havayı gören, güzel havayı gören herkes balık tutmaya koşmuş. İstavrit yapıyor şu anda. Evet, takımı yeni açıyorum. Hemen ben de atmaya başlayacağım. Şöyle bir kalabalığı göstereyim isterseniz. Gördüğünüz gibi bakın. İnanılmaz bir kalabalık var. Evet, ben de şimdi hemen geldim. Ben de bir atacağım bakalım. Rızkımızda ne var? Yakalayacağız, göreceğiz.
on beş yirmi gramlık bir kurşun iş görecektir. Zaten bilenler bilir, Yenikapı çok sığ, derin değil. Ufak ufak çekiyorsunuz. Bakın balık vurmaya başladı bile. Burada da müsilaj dediğimiz bu deniz salyası kaplamış her yeri. Kirli yani. Maşallah maşallah doldurmuşsun. Bak düştü bir tanesi, nazar değdi.
Sen doğma büyüme oralı mısın? Nasıl abi? Doğma büyüme sen diyorum. Oralı mısın?
Yani yavaş yavaş sarıyorsunuz arkadaşlar. Tabi kayaklara yaklaşınca hızlanın. Burada çok takılıyor. Evet, ufaklara ekleyeceğim. Hepsi de ufak. Evet, yazık günah, bunu yesen ne olur, yemesen ne olur. Git bakalım. Evet, hepsini gönderdim arkadaşlar. Bakın yazık günah, bunu yeseniz bir şey anlamazsınız. Git bakalım. Yani bir haftaya, belki bilemediniz iki haftaya Yenikapı'da da balık irileşmeye başlamış olur. Daha seyrelir. Akşam saatlerinde başlar. Ama irileri gelir. Büyükleri gelir. Şu anda günün her saati yapıyor. Tutmak için keyifli ama yemek için ufak. Bakın sanki L R F oltası gibi oltanın ucu oynuyor. Aslında burada keyfine L R F oltasına takılabilir çaparı. Tam şu dönemde. Keyif almak isteyenler L R F oltalarını alıp gelebilirler buraya.
Evet, şimdi hafif orta derecede. Evet, şimdi çekiyorum kıyıya doğru. Şu pisliklerin arasından çıkarmaya çalışacağım yine. Şöyle hafiften havaya kaldırırsak kıyıya gelmeden balığı sudan çıkarırız. Evet. Yine ufak gönderiyorum. Bakın bunlar büyük. Diğerlerine göre büyük. Yani tabii ki çok da iri değil ama klasik istavrit boyutu işte. Açığa atıyorum. Dibe indiriyorum. Yavaş yavaş çekiyorum. Varsa orada büyükler var. İri istavrit var. Yani dipten taraya taraya gelince iri istavritler olabiliyor. Bakın mesela şu an vuruştan belli. Hızlı sarmıyorum ki dipten gelsin sürekli.
Evet bakın şimdi şu pisliğin arasından çıkarmaya çalışacağız balıkları ama ister istemez bulaşıyor tabi. Evet biraz daha irileşti. Akşam saat olmaya başlayınca. Ufaktan irileşti sanki ya balık. Mesela şu ufak, bunu atacağız. Bu ideal. Bunu alabiliriz. Bu da ufak. Bunu da gönderiyorum. Evet bu gene ideal. Bunu da zarar vermeden göndereceğim. Bu da ufak çünkü. Evet neredeyse yarı yarıya oldu. Yakaladığımın yarısını suya geri atmış oldum. Evet balık akşam saati irileşmeye başladı biraz daha. Gündüze göre nispeten. Tabii bu hariç bunu atıyorum.
Avı burada noktalıyorum. Malum sokağa çıkma yasağı başlayacak birazdan. Saat sekiz buçuğa yaklaşıyor. Zaten rızkımızı aldık. Fazlasına gerek yok. Şöyle kovaları da bir göstereyim. Toplanıyoruz şimdi ama burası hala kalabalık, hala tutanlar var balık. Yenikapı'dan bugünlük bu kadar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.